Bu konuda maalesef Türkiye üzerine düşeni yapmadı. Ee, bakın Anadolu topraklarında yaşayan çeşitli halklar vardır. Bu halkların hiçbiri millet değildir. Kürt halkı var, Türk halkı var, Çerkez halkı var, Arap halkı var, Boşnak halkı var, Rum halkı var, Ermeni halkı var. Bunların hepsi halktır. Hacı Bektaşi Veli geldi bu halkları İslam medeniyeti, İslam siyaseti, İslam kültürü, İslam maneviyatıyla yoğurdu, bir millet yaptı. Bunun içinde bütün halklar vardır. O, İslam da birlik dinidir. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ. Allah'ın emridir. Gelişi güzel bir birlik değil, her şeyiyle birliktir. Bir millet olmuştur. Ve İslamcı iktidar bu milleti halklara bölüyor şimdi. Ne hakkı ya? Adamın imanını alıyorsun, Allah senin belanı verecek. Tarih boyu böyle bir cinayet işleyen, bu kadar cahillik yapan bir kavim gelmedi. Sen o milleti bölüyorsun, elli parçaya ayıracaksın. Ne hakkı be? İslam milletini darmadağın ediyorsun. Hristiyan ol diyorsun, Yahudi ol, Budist ol, affedersin bilmem ne ol. Bunun manası budur. Ha hocam Güneydoğu'da halk oldu adam, dinden çıktı. Çıkıyor veya farkında olmadan. Halbuki o bölge İslam milleti olmaktan şeref duyan, ölüme seve seve giden, Çanakkale'de seninle olan bir millet. Eğer sen bunu bu hale getirdiysen, bunun günahı sana yeter zaten. Bana göre o teknik ayrıntılara girmenin manası yok ki. Bu perişanlığın faturasıdır o. Yani orada ne kadar isyan varsa siyasetin o kadar büyük günahı var. Ve bu günahlar affedilmez. Hatırlarsanız bendeniz Ahmet Türk de bu işi halledeceğim. Ben Ahmet Türk'e güveniyorum. O bu milletin evladıdır. Evet, Kürt halkı muhterem bir halktır. Türk halkı muhterem bir... Ama biz bir milletiz. Bize de İslam milleti denir. Onunla ben bu işi yapacağım. Göreceksiniz.
Güneydoğulu şu anda ne dinden haberi var, ne eğitimden haberi var. Hiçbir şey öğretilmedi ki. E bu adamın yapacağı iş eline silah alıp öğretileni hayata geçirmek. Ne denildi? Vur, vuracak. Kır, kıracak. Açılım yapacakmış. Ne? O milletten koparmak. Bu öyle bir cinayet ki bunlar bunun farkında bile değiller. Milletten kopartıyorsun onu. Hak adı altında Allah'tan, peygamberden. Ama efendim bizim millet olmamızda da bir şey kalmadı. Ulan sen İslam adına geldin, o zaman sen yap, o noktaya getir. Vallahi bence bu konuyu fazla uzatmaya gerek yok. Türkiye'yi böldüler, parçaladılar, mahvettiler. Türkiye'nin imanıyla oynadılar. En dindar olanlar en büyük cinayeti işlediler. Allah yıktırsın. Allah oradaki kardeşlerimize de basiret ihsan eylesin. Çünkü bak onları da öyle bir tuzağa çekiyorlar ki olayları çok iyi görmek lazım. Bak Yahudi Kürtleri var. Bu Kobani denilen yerde Yahudileri IŞİD, IŞİD midir o bir hareket? Onunla beraber orayı temizlediler, sürdüler insanları. Kimleri koydular oraya? Yahudi Kürtleri. Tabii Barzani ile birlikte Yahudi Kürtlerini, Yahudi Kürtleriyle beraber İsrail'i bütünleştirdiler. Büyük İsrail devletinin temellerini attılar. Eğer bu iktidar diyorsa hayır, anlayacak kafa yok ki. Evet hayır. Hayır diyecek. Bu kültürü bilgisi var mı bunlar? O zaman imansız Allah korusun olması lazım. Yani neyi anlatalım? <clears throat> Ama yanlış anlama, millet de bunlardan geri değil. Aynı vebali, aynı günahı bu millet çekecek. Bunu biz defaatle millete anlattık. Şimdi sonuç oraya geldi. La Haydar Hoca doğru söylediydi. Bu kadar basit yani. Fazla konuşmayalım bu konuda, yeter. Uzatmadan kel başa şimşir. Bize bu lazım. Bu millete bu lazım. Niye kızıyorsun? Allah intikam sahibidir. Vallahu azizün züntikam. Hakkı hep gözünü kör etti. Kulağını tıkadı.
Bu kadar mesuliyetsizlik olabilir mi ya? Bir defa, iki defa, üç defa. Hiç mi ayıkmayacaksın sen ya? Orada kaymakamlık kurulmuş. İlçeler <laughs> ayrılmış. Mahkemeler kurulmuş. Sen nereden gidiyorsun? Ne viranı ya? Her taraf viran. Ben onlarla Türkiye'nin durumunu halledeceğim. Biz onlarla, biz kardeşiz. Müslüman kardeşiyiz. Din kardeşiyiz. Onlarla, Ahmet Türk'le ben bu işi halledeceğim. Endişen olmasın. Milleti halklara bölüp paramparça etmek kimsenin yararına değildir. Yarın orada yaşayan kardeşlerimiz Filistinliler gibi mağdur kalacak, İsrail'in oyuncağı olacaktır. Oynanan oyun budur. Onu söyle. Sizi burada yem olarak kullanmak için böyle yapıyorlar. Asıl hedef Büyük İsrail'i burada gerçekleştirmek. Kürt devleti mi? Bunların hepsi hikaye. Ben bu işi çok iyi biliyorum. Onların benimle birlikte kardeşliği bu işin panzehiridir. Hepsinin gözlerinden öpüyorum, selamlarımı sunuyorum.